Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mahir Aras KÖSE. Ve bugün yanımda Gökalp var.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars'da Gökalp'in yaptığı bir tane haritada oynayacağız.
Bir etkinlik yapıyoruz.
Ondan sonra da benim yaptığım bir tane haritada oynayacağız, tamam mı?
Hı hı.
Tamam, ben hemen share screen yapıyorum.
Benim 2 dakikam var. Ben diğer hesabımdan senin haritanda oynayacağım. Sen, ben ana hesaplarımızla da benim haritamda oynayacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Tamam. O zaman ben Mr. P seçtim. Heh, tamam. Seçtiğime sevindim. Arkadaşlar sizde birazcık donuyor. Allah. Carl. Carl canımı çok az indirdi ya. Carl ya. Carl, delirdin mi sen? Hiçbir Mr.
Benim 1 dakikam kaldı.
P'nin canı bu kadar azaltılır mı?
Arkadaşlar.
Aa, Gökalp. Kendi aramda kendi botlarına öldün.
Hayır kanka, ben öldüm.
Evet, öldün. Ama kendi haritanda öldün.
İnternetim gitti de ondan.
O zaman iş başa düştü yine. Gel buraya Carl. Gelme buraya Carl. Gelme buraya Carl ya. Carl neden geliyorsun buraya ya? Üçüncü olduk. Evet arkadaşlar. Şimdi sıra bende. Ben bir tane dostluk maçı açıyorum. Bu arada Gökalp benim hangi karakteri seçtiğime bakmayacaksın, tamam mı?
Tamam, ben bir diğer hesaptan giriyorum da.
Okey. Çünkü eğer hangi karakteri seçtiğime bakarsan sen de aynı karakteri seçersin ve oyunda çok çok kolay olur her şey. Ben hemen haritalara geleyim. Va nerede? İşte burada. Çok güzel. Burada Gökalp'i şaşırtacak derecede gariplik var arkadaşlar bu vada. Zaten bu yüzden ismi var, bakın. Harita gerçekten de garip. Evet. Şimdi ben
Arkadaşlar ben geldim.
Gökalp sen şimdi
Ben Mahir'i yenmek için geldim.
yenemeyeceksin. Benim hangi karakteri seçtiğime bakma, tamam mı?
Peki. Teke tek atalım.
Teke tek mi? Bu tek hesaplaşma değil ki.
Evet.
Soygun yaptım ben, soygun.
İşte botları kapat.
Ha. Okey.
Benim daha oyunum yüklenmedi. Çok geç yükleniyor.
Tamam.
Tabletten oynadığım için tablet
Evet arkadaşlar, o sırada ben de ne yapayım, ne yapsam diye düşünüyorum da bir şey bulamıyorum ki. Bakalım. Evet. Gitmek o ben bu 11.000'e gelmek istiyorum ya artık. Gerçekten 11.000'e hemen gelmek istiyorum. 10.000'deki mega kutunun yıldızı daha büyük. 11.000'deki daha küçük. 12.000'deki de, 13.000'deki de, 14.000'deki de, 15.000'deki de ama 16.000'deki de. Hem zaten 15.000'dekinin yıldızı bile yok. Ama 16.000'deki gerçekten çok büyük arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben şu büyük kutudan cini çıkarmıştım. Geldin mi?
gelemedim.
Arkadaşlar ben hemen hatta size savaşçılarımı göstereyim burada. Gördüğünüz gibi. El Primo, Barley, Poco, Rosa, Rico, Daryl, Penny, Carl, Jackie, Piper, Pam, Frank, Phoebe, Bea, Nani, Edgar, Mortis, Tara, Genie, Max, Mr.
Gidiyorum.
P, Sprout, Spike, Gale ve Surge ve Colette. Arkadaşlar ben şu Byron'u çok istiyorum gerçekten. Hala gelmedin değil mi?
Geldim.
Geldin mi? Ama ben seni göremiyorum.
Lucky Ducky'deyim. Lucky Ducky'deyim.
Ha, bana bir arkadaşlık ID'ni söyler misin?
Söylüyorum. PGP
PGP
208
208
UJC.
UJJ mi?
Bir bakıyorum. Doğru.
Bitti. Arkadaş ekle dedim.
Kabul ettim. Evet. O takım istiyorumdu.
Seni davet ettim.
Neden aldın? Almadın.
Neyse tamam. Şimdi gözlerini kapat, benim hangi karakteri seçtiğime bakma ve hazırım ver.
Tamam, bir dakika.
Tamam. Şimdi gözlerini kapat. Kapattım. Tamam. Tamam duydun artık. Neyse. İşte bu.
Ama gördüm.
Hadi be, yan yana doğduk. Nasıl kurtulacaksın acaba? Orada hiç öyle bir tane geçit yok düşündüğün gibi. Hiçbir geçit yok abi. Hiç. Hiçbir tane yok. Ya yine öldüm ya. Hayır. Lütfen. Lütfen yapma. Lütfen yapma. Kendi planlarıma aykırı bu.
Balına kazandım arkadaşlar.
Evet, gerçekten çok balınla kazandım. Keşke benim Dynamike'im daha güçlü olsaymış.
Hadi ya. Ah, kazandım şimdi. Zehirlerimle. Hayır. Kazanamıyorum. Kaybediyorum. Heh, kaybetmiyormuşum. Ama şimdi kaybediyorum.
Kaybedeceğim. Kaybetmem lazım. Benim kazanmam lazım. Bu benim kendi haritam.
Hayır. Hayır.
Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı Dynamike, daha hızlı Dynamike. Evet, hadi. İşte bu.
Kaybettim. Crow yüzünden o zehirliyor ya.
İşte bu. İşte bu. <laughs>
Ya pür sana ya. Edgar seçeceğim. Sen bitti.
Edgar mı? Yo, bitmedim. Eğer ben de Edgar seçersem bitmem.
Onu yükseltmem bir işe yaramaz. Don't touch the star. Ne oldu? Ne oldu Maho? Ne oldu? Ha, ne oldu?
Şimdi görsün sen.
The star.
Aa, internetim gitti. Bana ne, internetim gitti.
Zaten yenilmiş.
Hadi hazır ver. Şu anda hiç kimse benim yaptıklarımı görmedi. Hazır ver. Gökalp dondun. Arkadaşlar Gökalp şu anda dondu. Şimdi ben iptal derim. Sizde öyle gözüküyor mu? Ha, gözüktü, tamam. O zaman şu anda Gökalp'in internetinde bir tane sorun var. Ben share screen'i kapatıp tekrar açacağım. Sen niye oraya geliyorsun? Delirdin mi? Evet, ben kazandım artık zaten. Hiç şansın yok.
Arkadaşlar,
Ne oldu şimdi? Recording'de miyiz? Evet, recording'deyiz.
recording'deyiz.
Ben meetingimden düştüm arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Az önce kendi meetingimden düştüm ya. Sen hiç vurmadın mı hala? Bitti.
Ya kaybettim ya. Arkadaşlar şöyle bir challenge yapalım. Kazanan kaybedenin efendisi olsun. Kaybeden kölem yazılsın.
Tamam.
Kazanana patron yazılsın. Tamam mı? Köle
Kazananın ismi patron olacak. Kazananın ismi Brawl Stars'daki Baba Pro olacak. Brawl Stars'ın Baba Pro'su olacak.
hayır, patron olacak, kaybeden kölem olacak, köle şurada boyun eğecek. Sen de orada eğeceksin işte. Ama bu haksızlıktı. Ben kameraya bakıyordum. Hayır, hayır, bu haksızlık.
Yok, haksızlık yok.
Bunu saymıyoruz.
Tamam, bunu saymayalım. Hiçbir şey yapma.
Bana ne? Sen vur. Vur git. Vur oradan. Ben de bari azıcık vurayım arkadaşlar.
Evet ama boşuna zaten. Kazansan bile
Kazanırım.
kazanamazsın.
İnternetim falan gider.
Hadi meyvelerini bitir ki falan.
Ya kaybettim. Yalnız %60'a indirdim.
Simit yer misin Kandil simit?
Evet iyi, vallahi iyi.
Yerim.
Tamam hadi şimdi oluyor. Ama ben yıldız gücümü değiştirmek istiyorum.
Şunu al. Şunu al. Şunu al.
Şu kivileri ye bari.
Alır mısın şunu? Bir tane ama.
Hayır, öbürünü de ye. Ananasları yeme. Okey.
İnternetim gitti. Tamam.
Simit getiriyorum. Okey. Kandil.
İnternetim yok. Sen de vuruyorsun, ben de.
İnternetim gitti. İnternetim gitmişti.
Kazandım.
Ama sayılmaz, sayılmaz.
Tamam peki bunu da saymıyorum.
Sayılmaz, benim internetim çok kez gitti.
Tamam bunu saymıyoruz da bir sonrakini sayarız bak.
Eğer internetim giderse saymayız ama internetim gitmezse sayarız.
Tamam.
Umarım internetim gitmez Allah'ım.
Tamam. Sayarız. Yine. Seni killeyeceğim oğlum.
Arkadaşlar orada dondu şu anda.
Seni killeyeceğim. Ya.
Yine internetim gidiyor şu anda. Şu anda internetim yok.
Nasıl?
Yemin ederim yok.
Nasıl?
Bak.
Ya diyor. Bak şu internetine ya.
Bak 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 bak. İnternet yok işareti bak.
Bunu sayarız, bunu sayarız. Hayır, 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 hayır. Bunu sayarız, bunu sayacağız.
Saymıyoruz bak, ekrana bir bak ya.
Yok.
İnternetim yok işareti var.
Tamam ben bitirdim bile maçı. Demek kaşındı mı? Tamam bunu saymıyoruz.
Ya arkadaşlar benim bu internetim ne garip bir şeymiş ya. This time I have to win. Umarım umduğum yerde doğuruz. İşte bu. Tam da istediğim yerde doğduk. Öyle bir şey olamaz değil mi? Gel buraya. Gel buraya. İşte bu. Bu sayılıyor işte. İnternet kesintisi hiç olmadı. En çok ben vurmalıyım. En çok ben vurmalıyım. En çok ben vurmalıyım. Oo, arada güzel fark var. Almam lazım. Arada bayağı iyi fark var ve bitti.
Ya ama bunu ben de saymıyorum. Benim de internetim gitti.
Kesin kesin.
Evet.
Yemin et. İşte bu. İddiamıza uyduk.
Hadi bakalım. Hadi hazır ver. Hatta dur bir dakika, bu sefer bekle bekle. Hazır verme. Bu sefer ikimiz de Brock'la giriyoruz.
Bir dakika, boyun eğeceğim.
Ne?
Boyun eğiyorum.
Anlamadım.
Boyun eğeceğim diyorum.
Neden?
Kaybettim. Efendimize boyun eğeriz. Ben eğdim, sen de eğeceksin kaybedince.
Tamam. Ama nerede yiyeceğim?
Brock değil mi? Brock.
Ay evet. Tamam. Brock. İşte bu. Aferin. I'm better than you. Woo! You fool. Benim kazanmam lazım. Ha, kazanıyorum. Hayır, yeniliyorum. Biraz bekle ya.
Hayır. Bunu yapmam lazım.
Bekleyeceksin. Keşke seni bekletebilecek bir şeyim olsa da.
Power'ın mı? Hayır. Olamaz.
Yo, yeniyorsun.
Kazandım.
1-0 ya. Bir farkla ya. Bunu yapmaktan nefret ediyorum. <laughs> Tamam, ben köle oldum, seninle patron yapıyorum. Hadi. Ok.
Boyun eğ, boyun eğ.
Nasıl eğeceğim be? Eğmem.
Eğeceksin oğlum.
Tamam. Efendim ben o yine yok. Oldu mu? Tamam, bitti. Hadi.
Olmadı. Boyun eğiyorum dedim. Ben ona iyi yaptım. O bana eğmedi. Ben onu hatırlattım. O bana eğmedi bile adam akıllı.
Ya abi şimdi burada oturuyorum arkamda.
Tamam neyse, ağlama ağlama, tamam neyse.
Ben salondayım. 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 Üstünde çıkacak bir şeyim yok. Allah Allah. Tamam, şimdi savaşçı değiştiriyoruz. Dynamike.
Benim Dynamite'ım yok.
Dynamike'in mi yok?
Evet yok.
Tamam. O zaman Dynamike seçmiyoruz.
Barley mi?
El Primo.
Peki. Benim var.
El Primo seçtin değil mi?
Benim Elrudo Primom var.
Önemli değil. Benim için hiç önemli değil. Korkmuyorum. Korkmuyorum. El Primo'dan korkmuyorum. Korkmuyorum. Hayır! Ya! Tam üstüne bastım. Allah'ım! Bu nasıl bir şey böyle? <laughs> Çok gıcık edici. Üf. Ama bu maçı kesin ben aldım abi. %100 ben aldım. %100. Kazanma ihtimalin kalmadı. Şu anda kendi kuleni korumada beklediğini biliyorum.
Aa! Aa! Double kill, ikimiz birbirimizi killedik.
Evet. İkimiz de aynı yerde doğduk. Tamam sen atla atla. Abi alamazsın ya. Alma ihtimalin yok. %100 ben aldım. Hadi vur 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 vur. İnternetim kesinti. İnternetim bile olmadan kazandım işte. Al sana.
Oğlum zaten %2 de Allah aşkına ne interneti ya? Efendimize
İşte bu yüzden sana.
boyun eğeriz. Boyun eğeriz. Boyun eğeriz.
<laughs>
Yo, senin gibi patronum ben.
Ay.
Ya patron olur.
Ay.
Pül senin.
Kötü oldu ama değil mi ya? Kötü yaptım. Tamam hadi El Primo seçmiyoruz. Ne seçelim? Şöyle sende olan bir şey olmalı ya. Ama sende olan ne var? Barley. Barley seç. Okey. Umarım Barley seçmişsindir. Tamam Barley seçmişsin. Süper. Benim almam lazım. Ama benim canım senden az kalmıştı. Oh be ben aldım.
Hadi vur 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 vur. Ama benimkisi vurmuyor. Benimki vurmuyor. Vur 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 vur.
Benimki de öyle. Neden acaba?
Barley'lerde bir tane sıkıntı var ya. Barley. Üf Barley üf. Hadi hadi vur vur vur. Evet ben aldım.
0'a 1. Efendimize boyun eğeriz.
Tamam bu sefer isim değiştirmiyorum. Aa, keşke demeseydim ya. Öyle deme. Hadi Colt seçelim. Colt seçtin değil mi? Ben sana ne derim? Colt seçelim dedim. Sen ne yaptın? Bir türlü vuramadım ya ben. Aksesuar nasıl zaten etkin be. Ben çok iyi götürüyorum bu arada. Evet yine ben aldım.
Boyun eğeriz. Siz benim kralımsınız. Yüce efendimsiniz.
Ya hala alacağım.
Siz kralımsınız.
Neden öyle dedim? İsmine bir baksana.
Boyun eğ, boyun eğ, boyun eğ, boyun eğ, boyun eğ.
Ya abi. Ben de patronum şu anda. Bu arada ben patronum, sen patron ikisin.
Tamam, okey. Hadi.
Hiç patron patrona şey der mi? Boyun eğ. Patron patrona boyun eğ diyor ya. Bu arada şimdi kol seçmeyelim hadi. Ne seçelim söyleyeyim mi?
Seçtim. Bul seç.
Okey bul.
Bul marşı artı Türkiye'ye. Osmanlı dın dın dın. Dırım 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 dırım.
Ya. Nerede doğacaksın? O orada mı doğdun?
Gel.
Gel buraya. Sana buraya gel dedim.
Soygunculuğu yaptık abi. Teşekkürler. Gel lan o zaman.
İnternetim gitti. Ya yine yanlışlıkla ultim bastım. Evet aldım. Ben patronluktan düşmeyeceğim bu arada. Çünkü üst üste çok fazla maç kazandım. Tamam kazandım.
Boyun eğ, boyun eğ, boyun eğ, köle. Boyun eğ, boyun eğ, boyun eğ, köle. Boyun eğ, boyun eğ, boyun eğ, boyun eğ, boyun eğ, boyun eğ. Beni patron yap, patron yap.
Tamam bitti. İşim bitti.
Öyle yap kendini.
Hayır.
Ha, yap.
Yapmayacağım çünkü seni üst üste 3 kez yendim.
Beni kost yapmazsan. Beni kost yapmazsan. Beni kost yapmazsan.
Seni üst üste 3 kez yendim.
İki maç daha kazanırsan sonra normal bir hale döneceğiz hadi. Ama boyun eğeceksin.
Hayır. Seni make yaptım ve bitti.
Boyun eğeceksin.
Tamam. Patronuma boyun eğiyorum. Bitti. Hadi. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Umarım haritamı beğenmişsinizdir. Ben şimdi bu haritamı şey yapacağım.
Arkadaşlar Mahir'in adı ne kadar güzel değil mi ya?
Gönder. Tamam dedim.
Bir dakika.
Gönderildi.
Bir dakika arkadaşlar.
Abi bir maç daha atalım mı hemen? Hadi.
Bir dakika.
Hadi bir maç daha atalım. Hem sen de benimkine onay vermiş olursun. Arkadaşlar benimkiler onay, herkes tarafından onaylanınca şey bitince evet %100 sen burada benden daha iyisin. Tamam.
Ben bunun prosuyum.
Keşke bul demeseydim ya.
Sen nasıl benim şeyime vuruyorsun?
Senin oraya geldim.
Nasıl geldi?
Çok kolay.
Seni
O ben çok fazla vuruyorum. 27'den 21'e düş. Oo evet. Sen de benimle aynı vuruyorsun. Bitti.
benim ekstradan bir de iki menzilim vardı orada.
Tamam. Ben güzel. Şimdi arkadaşlar eğer benim bu onaylarım %10 olursa ve yayınlanırsa arkadaşlar lütfen eğer karşınıza çıkarsa beğenmeyi unutmayın o şeyi.
Lütfen oynayın.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinize bay bay. Görüşürüz.
Görüşürüz.